Evet Kitty, bugün ne oynuyoruz biliyor musun?
Hayır, ne oynuyoruz?
Renklere sakın dokunma oynuyoruz.
Vay canına. Şey, hangi renklere?
Şimdi bak üstümüzde gösteriyor. Benim rengim gri, yani ben griye dokunamam. Sen de yeşile dokunamazsın.
Ama her yer yeşil.
Evet, benim de gri. Yani ben o yola çıkamam. Kitty, o taşa da dokunamam sanırım.
E ben de yeşillere hiç dokunamam. Ne, ne yapacağız?
Ee, yapacak bir şey yok. Rengimizin değişmesini bekleyeceğiz. O zamana kadar da ben de gri'nin üstünden atlarım.
<laughs> Bak bak ikimiz burada durabiliriz çünkü burada ne... Öldüm.
Evet.
Ya nasıl ölebilirim? Gene öldüm ama yeşile dokunmamıştım. Dur dur geliyorum yanına, bekle beni. Ya orada yeşil yoktu ama.
Bak ben bunların üstünden atlıyorum. Eğer sen değersen ölürsün. Atlayacaksın, üstünden atlayacaksın.
Ya ben oraya nasıl geleyim ya? Rengim bir an önce değişsin.
Hop işte geldim. Neyse ki maviye dokunabiliyorum. Bak işte bak hop. <laughs>
Birazdan atlarken değeceksin.
Olamaz. Orada gri varmış.
<laughs> İşte sen de değdin, gördün mü? <laughs>
Kitty koşu yerinde griye dokundum. Dokunur dokunmaz öldüm. Nasıl anlıyor bu oyun ya bunu?
Gerçekten de öyle. Ee, parka gidebiliriz istersen. Orada ikimizin de rengi yok. Ne yeşil var ne de gri.
Oh be, çok şükür en azından e, Kitty bunun üstüne çıkamam ben.
<laughs> Ben çıkabilirim ve buradan da kayabilirim.
Tamam, ben de belki kaydırağa çıkabilirim çünkü bu mavi. Ee, gene öldüm ya.
Çünkü merdiveninde gri renk vardı.
Ya ben bu grilerin üstünden hep atlayacağım.
Ben ne güzel kaydıraktan kaydım. Sen kayamadın, sen kayamadın.
Kitty bak bak yola bak, gelsene buraya.
İyi de orası gri.
Öldün bile.
Ab.
Bak. Aa, beyazın üstüne zıplamıştım ama.
<laughs> Ya dikkat et, orası griydi. Nasıl oraya gittin?
Gel gel parkur yapalım. Bak gidiyorum.
Tamam, geliyorum. Burası orta zorlukta bir parkurmuş. Sence geçebilir miyiz?
Geçeriz. Bak ben geçtim bile. Şuraya gidince ödülünü alacağım. Aa, ödül verdi.
Vay canına, ödül aldık, yaşasın.
Şimdi zor olan yere gidiyorum. Bakalım orası nasılmış.
Zor mu? Ben zor parkur yapamayabilirim.
Ben orayı da tamamlayacağım. İzle beni.
Ta- Tamam, geliyorum.
Bak geldim. Geçtim. Önümde iki kişi daha var. Kesin onlar düşecek. Çekil bakalım. İşte bu.
Ben düştüm ya, öldüm.
Kitty ben geldim. Bitireceğim şimdi. O burada birisi daha varmış.
Ya sen gerçek bir parkur prosusun.
Evet, önümdeki çocuk da gitti. Herkes yanıyor. Ben geri bile dönebiliyorum.
İnanamıyorum, ben ilk duvarlardan bile geçemedim.
Kitty geri geliyorum. Yalnız rengimizin değişmesine çok az kaldı. Sıradaki renge geçeceğiz.
Ya bir an önce değişsin çünkü her yer yeşil.
Olamaz ya. Gri taşa değdim ve öldüm.
<laughs>
Oo, havuz varmış burada ya.
E, havuza yüzebilirim. Havuz mavidir ve burası da kahverengi. Ya havuzun tabanı yeşilmiş.
Evet Kitty ya. Dibinde yeşillik vardı. Sen onu hiç fark etmedin.
Of, havuzda da yüzemiyorum. Hiçbir şey yapamıyorum. Bari burada otur. Aa, öldün.
Ya olamaz böyle bir şey ya. Ne zaman rengim değişecek acaba?
Hmm, biraz az kaldı. Sadece kırk saniye kaldı.
Benim rengim hemen değişsin. Hiçbir şey yapamıyorum. Birçok şey öldüm. Dağa çıkmak istiyorum. Çıkamıyorum. Yani şimdi şu gökkuşağına tırmanmaya gideyim bari.
Ben gelemem çünkü orası yeşil yol. Ben na- nasıl geleceğim oraya? Her yer yeşil arkadaşlar. Ee, heh, benim rengim değişti. üç, iki, bir ve beyaz yaşasın. Beyaz hiçbir yerde yok. Ben de geliyorum gökkuşağı merdivenine.
Ben tepeye doğru çıkmaya başladım bile.
Tamam, geliyorum.
Vay Kitty, arkadan siliniyormuş yalnız bu yol.
Ya o zaman düşerim. Benim yollarımı silme.
Bak tepedeyim. Sıradaki rengim geliyor Kitty. Ben de döndüreceğim şimdi. Bakalım neymiş. üç, iki, bir. Mavi. Kitty bana mavi çıktı.
<laughs> Gökkuşağı merdiveninde maviler çok. Yani buradan dönemezsin.
O zaman benim buradan aşağıya atlamam lazım. Hop işte düştüm.
Geliyorum ben de.
O mavi çiçek.
Ee, çok güzel kokar. Koklasana, gelsene koklayalım. Çok güzel kokuyor.
Gelemem, gelemem. Taşın üstüne çıkacağım. Griyken buraya çıkamamıştım.
Ben de çıktım. Şu anda en tepedeyiz.
Vay, burada da ödülümü aldım. Şimdi aşağıya doğru gidelim. Rahatça dolaşacağım. Gri yere basabiliyorum artık.
Şey, havuza gelsene. Denize havuza gelsene.
Kitty, o su mavi. Yani gelirsen bir şey olur mu ki acaba?
Yok yok olmaz, gel gel.
O zaman bir geleyim. Öldüm ya.
<laughs> Kandırdım seni. Su maviydi.
Ya o zaman havuza girememek benim için kötü oldu. Sanırım kaydırakta da kayamam.
Ya evet, kaydırak da mavi. <laughs> Gene kaydırakta da kayamadın. Havuza da giremedin.
E, daha önce de kayamamıştım zaten. Neyse bu yoldan ilerleyebilirim.
Tamam, geliyorum ben de ama ortadaki beyazlara dokunamam.
O zaman gel de buraya gir bakalım. Hmm, burası kış haritası. Hem de çok güzel Kitty. Kar yağmış.
Ama benim rengim beyaz, unuttun mu? Ama nasıl gireceğim? Aa, aklıma da bir fikir geliyor ama e, görürsün sen. Hop.
Bunu nasıl yaptın? Kafamın üstüne çıktın.
Sakın kıpırdama, düşerim yoksa. Kıpırdama. Hayır.
Düş düş düş.
Düştüm ya. Neden kıpırdadın?
He he, burada alışveriş yapabiliyormuşuz. Yani aksesuar falan alabiliyormuşuz.
Oo, ama ben oraya gelemem. Neler gördün bana anlatırsın geldiğinde.
Bir sürü şeyler gördüm Kitty. Şimdi geri geliyorum. Neyse ki burada hiçbir yerde mavi yok. Nasıl öldün ama?
Ya Ben görürsün. Ben de sana böyle bir kışkırtma yapacağım.
Gel gel şimdi şu tarafa doğru gidelim. Baksana ne güzel çiçekler.
Evet. Ama mavi çiçekler daha güzel kokuyordu. Onları kokla istersen.
Yok ben maviden uzak durayım en iyisi ya. Mısır piramitlerine gidelim gel.
Tamam geliyorum. Ama bak ben nereden geliyorum.
Aferin akıllanmışsın.
<laughs> Burada ne senin rengin var ne de benim rengim var. Yani ne mavi var ne de beyaz var.
Gerçekten burada hiçbir şey yok. Yani burada bizi öldürebilecek bir şey görmüyorum.
Eğer ki rengimiz sarı olsaydı buraya gelemezdik.
Aynen o yüzden piramitlere şimdiden bakmak için geldim. Yeşil kaktüs ama hiç zarar vermiyor.
Ay ayaklarım diken battı, diken battı, diken battı.
Olamaz olamaz. O zaman ben de uzak durayım bundan. Ben de yukarıdan gideceğim.
Ben de yukarıdan gideceğim.
Renginin bitmesine ne kadar kaldı? Çok az kalmış olmalı.
Hmm, hayır daha çok var.
Ya ben buraya giremiyorum ya.
<laughs> Çok güzel ama su çok güzel. Yani çok sıcak da çok güzeldi.
Yani ben oraya atlamak isterdim ya. Neden suya giremiyoruz ya?
<laughs> Ama sen de bir önceki renkte girmiştin suya.
Evet.
Bak bak burada çok güzel mavi çiçek.
Hayır ya. Mavi çiçeğe değdiğimi hiç düşünmedim gerçekten de.
<laughs> Gel gel evin içine gir istersen.
Ya Kitty hep beni kandırıyorsun. Evin içi de maviymiş.
<laughs> Gelsene hadi evin içine.
Ha, öldüm gene. Kafanın üstünden gelmeye çalışacağım Kitty. Yardım et.
Tamam olur. Kıpırdamayacağım hiç, gel.
Ne olduğunu görmem lazım. Aa, evin içini gördüm. Ya Kitty niye bıraktın beni?
Ya seni taşıyacaktım evin içine doğru.
Çok zor. Hareket ettiğinde düşüyorum.
Dur bir daha deneyelim.
Çok zor. Düşüyorum Kitty. Duramıyorum.
Ya dene dene yaparsın.
Kitty yüz kere öldüm. yüz.
<laughs> O zaman rengin değiştiğinde sen de bu evin içine bakarsın, ne olduğunu görürsün.
Olur. Bir dakika kaldı.
Yaşasın. Gel gel bu inşaat alanına bakalım.
Neyse ki burada herhangi bir şey yok maviye benzeyen.
Oo, yukarı mı çıkıyorsun? Ben de geliyorum.
Aa, çıkamadım. Kafam sıkıştı.
Ben çıktım ve şu anda en tepedeyim. Buraya gelsene. Burada hava çok güzel.
Ya ben niye gelemiyorum oraya?
<laughs> Nereye gidiyorsun? Sahneye doğru mu?
Evet evet sahneye geldim bak. Baksana burası da çok güzel. Hem de burada hiçbir şey yok.
Hayır, arkada beyaz var. Ben o beyaza dokunamam.
Ha, doğru.
<laughs> Arkadaşlar bu arada videomuza like atarsanız ve abone de olursanız çok seviniriz.
Videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Like atmayı da unutmayın lütfen.
Şimdi rengim çıktı ve çevireceğim. Bak bana kahverengi çıktı.
Ya çok güzel. Benimki de geliyor. Bakalım bana ne çıktı.
Ya gene mi gri geldi ya?
<laughs> Gri renk seni çok sevmiş olmalı.
Ya de ben gri rengi hiç sevmedim gerçekten. Kitty gel gel buraya, koşu yarışı yapalım.
Ee, orası kahverengi, oraya gelemem.
Ya nasıl ya? Gel buraya, bir şey olmaz.
Ya bir şey olmaz ya, beni kandırıyorsun ama oraya gelirsem ölürüm.
Ben gökkuşağı merdivenine de çıkabilirim. Sen çıkamazsın çünkü orada da kahverengi var.
Hayır, gökkuşağında kahverengi yoktur, gelebilirim.
Nasıl ya? Bu turuncu o zaman.
Evet, o turuncu.
Kitty gene kurtardın.
Evet, kurtardım gerçekten. Ne gri var gökkuşağında ne de kahverengi.
Evet, en azından gri olmaması beni mutlu ediyor. Buraya çıkabiliyorum. Peki neredesin?
Şey Puppy, yanıma gelsene, ben evin çatısına çıktım.
Ee, biz de tepedeyiz buradaki beyaz renkli çocukta. O zaman aşağı atlayayım.
Evet evet, aşağıya atla çünkü sana göstermem gereken bir şey var.
İşte geliyorum.
Ee, ne yapalım biliyor musun? Şu bacaya çıkalım. Bak ben burada durayım, sen benim kafamdan bacanın içinden eve gir.
Tamam olur. Ya Kitty ya.
<laughs> Baca griydi.
Beni hep kandırıyorsun ya.
<laughs> Ama baca griydi, görmedin mi?
Neyse artık havuza girebilirim ve sen buraya dokunamazsın.
Olamaz. Havuzun her tarafı kahverengi.
Evet, buraya gelmen çok zor. Artık havuzda tek başıma yüzeceğim.
Hmm, bence seni kafanın üstünden atlarsam havuza ulaşabilirim.
Dene bakalım o zaman.
Hop, hazır mısın?
Hehe, öldü.
Ya bir daha deneyeceğim. Sen de öldün, griye değdin.
Olamaz, gri yolu unuttum.
Tamam, bence bunu başarabiliriz. Sen orada dur, ben de seni kafanın üstünden atlamaya çalışayım, tamam mı?
Hadi atla, başarabilirsin.
Bak şimdi senin kafana atlayayım.
Ne yaptın Kitty ya?
Ya dur dur, bunu başaracağım, bekle. Şimdi bu kızın kafasına, oradan da senin kafana ve sonra suya.
Hadi yapabilirsin.
Ya ama orada bir sürü kahverengi var. Ama bekle, yapacağım, merak etme. Şimdi geldim. Şimdi bu kızın kafasına atlayacağım önce. Sonra sana ve işte suya girdim.
Aferin sana. Gerçekten de başardın be Kitty. Renklerden kaçmayı başardın yani.
Gerçekten bu görevi başarıyla tamamladım ve sen de havuza girebiliyorsun. Çünkü havuzda gri yok. Şimdi beni buradan çıkarmamız lazım.
Kitty buradan nasıl çıkacaksın? <laughs> Çıkamazsın.
E, gene aynı çıkalım işte. Ben senin kafandan atlayayım böyle böyle.
Çok zor Kitty. Buradan çıkman çok zor.
Aa, öldüm.
Hey, ben de öldüm.
<laughs> Ay çok güzel boyunmuş gerçekten. Hadi gel eve gidelim.
Ya ben eve giremiyorum ama bir dakika. Camdan girebilirim.
Ee, galiba ben de kapılara değmeden girmem lazım. Çünkü kapılar ve pencereler kahverengi.
Evet, gerçekten de çok çılgın ve güzel bir oyunmuş. Oyunu çok beğendim.
Bak bu evin içini merak ediyordun. Gördün mü? Hiçbir şey yok.
Evet, şimdi de kayaya çıkmak istiyorum ama oraya çıkamam.
Ee, çık çık bence. Çık çık çık. Gel gel. Bura çok güzel. Çok yüksek.
Hayır ya, yanında yürürken bile ölüyorum ya.
<laughs> Ya <laughs> gelemedi, gelemedi, gelemiyor, gelemiyor. Ben her yere çıkıyorum işte, her yere çıkıyorum. Bak gel gel. Burada çiçeklere dokunabilirsin.
Evet, çiçeklere dokunabilirim. İzlediğiniz için de teşekkür ederiz. Burada bitirelim istersen.
Olur, hoşça kalın.
Bay bay.